Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL Bebek'le HARIBO kutusu açacağız. İlk önce LOL Bebek'ten başlayalım. Şuradan açıyoruz. Açtım. Şöyle hop. Açma. Ne? Galiba buradan açıyoruz. Hı. Hı hı. Arkadaşlar ben de çok heyecanlıyım şu anda. İlk defa, ilk defa aldım bu arada. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu muydu yani? Bebek falan çıkmadı. Arkadaşlar bu muydu? Ama çok güzel eşyaları varmış. Bakın. Arkadaşlar.
Kumsal göster hepsini.
Arkadaşlar bu yüzük.
Dur bir dakika, çekemedim.
Arkadaşlar bu yüzüğü. Siz bunlara ne denir? Dövme gibi. Dövme de diyebiliriz. Yani dövme. Ama bu çıkartmaymış arkadaşlar bakın.
Sticker mı?
Evet, kit. Evet. Bu ne? He. Bunun içinde dövme var galiba arkadaşlar. Çünkü bakın. Şurada şey var, bir de bebek var şurada bez arkasında.
Evet, bu dövme. Buna bakalım.
Şimdi bunun eşyalarını buraya koyalım. Şimdi araba açacağız. Şuradan açayım arkadaşlar. Birazcık zormuş. Açılmamış. Şuradan deneyeyim.
Yırtabilirsin.
Tamam. İnanmıyorum. Arkadaşlar. Tek tek çıkartayım, size sürpriz olsun. Arkadaşlar. Ne? Hmm. Arkadaşlar çok güzel hepsi. Çok sevindim şu anda. Bir tane küçük HARIBO.
Bir tane kolalı jelibon en sevdiğim. Yine bir şey gördüm. Bu da en sevdiğim bir tanesi. Bu da en sevdiğim arkadaşlar. Bir tane daha var şeyden. Şundan bir tane daha var. Bunu hiç sevmedim. <laughs> Şöyle yırtayım hatta öbür tarafında. Oh. Bir tane daha küçük HARIBO. Bu işte benim. Bu da sebze şeyi. Bir tane daha küçük HARIBO. Bir tane daha küçük HARIBO. İşte bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.